Sayın Şeker.
Başkan, değerli milletvekilleri, insan yaşamından can ve mal güvenliğine, doğal kaynaklarımızın ve topraklarımızın değerlendirilmesinden kırsal ve kentsel gelişime, miras hukukundan mülkiyet hukukuna kadar hayatın her alanında yer alan harita mühendislik mesleği beş yüz yıllık bir geçmişe sahiptir. Harita mühendisleri kadastrodan toplulaştırmaya, imardan gayrimenkul değerlendirmeye, arazi ve arsa üretimi, üretiminden yönetimine, altyapı ve üst yapı tesislerinde mühendislik yapılarının tasarımı ve inşasına kadar bütün alanlarda uzaydaki uydularla yer kürede üç boyutlu bilgi üretir, hizmete sunar. Hayal edilen projeleri üretip ve uygulayan, insana ve hayata dokunan, ülkemize ve dünyaya değer katmaya devam eden meslektaşım harita mühendislerin yirmi bir Mart Dünya Haritacılar Günü'nü kutluyor. Sağlıklı, huzurlu, bereketli günler diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.